Etraf zifiri karanlıktı. Sokaklar bomboş, caddeler ıssızdı. Bir serseri vardı yalın ayak kaldırımlarda yürüyen. Elleri cebinde, meçhul bir yöne doğru yürüyordu. Gözleri yaşlı, yüreği yaralıydı. Üstü başı yırtıktı. Saçı sakalı birbirine karışmıştı. Yürüyordu boynu bükük. Umutları, hayalleri sönmüştü. Bir banka oturmuştu. Tahtası çatlamış, demirleri pas tutmuştu. Yerden bulduğu sigara izmaritini yakarken aklında, fikrinde o vefasızı, o hayırsızı, o nazlı gülünü düşünüyordu. Onu bir türlü unutamamıştı. O kadar yıllar geçmesine rağmen ne beyninden ne de yüreğinden söküp atamamıştı. Halen ilk günkü gibi onu çok seviyordu. Ona olan sevgisi hiç değişmemişti. Değişen tek şey vardı. O da kendisi. Kendisi artık bir serseri olmuştu. Ne evi vardı ne de bir dostu. Ne arkadaşı vardı ne de içeceği sıcak bir çorbası. Bir serseriden kim dost, kim arkadaş olabilirdi ki? Çocukların korktuğu, insanların tiskindiği birisiydi çünkü. Dış görünüşüne bakıp aldananlar, bir serserinin içindeki güzelliği, saflığı fark edemezlerdi ki. Yırtık pantolonun cebinden Nazlı Gül'ünün resmini çıkardı. Bir kibrit ışığında dakikalarca baktı. Çatlamış dudaklarıyla bir öpücük kondurdu. Oturduğu banka uzanıp onu rüyada görme ümidiyle ağlayarak uyumaya çalışırken gecenin sessizliğini bir çocuk sesi bozmuştu.
Annesinin yanındaki bir çocuk, bankta uzanmış yatan serseriyi annesine göstererek o adam kim olduğunu sormuştu. Annesi korkmuştu ve onun bir serseri olduğunu söylemişti. Tam gidecekleri sırada çocuk serserinin ağladığını fark etmişti. Annesine neden ağlıyor bu serseri abi sorusuna karşılık annesi çocuğuna para vererek serseriye vermesini, parayı görünce susacağını söylemişti. Çocuk o ufacık elleriyle parayı serseriye uzatırken serseri uzandığı banktan doğruldu, ıslak gözlerini sildi. Şaşırmıştı. İlk defa bir çocuk serseriden korkmamıştı. Uzattığı parayı hafif bir tebessümle başını sallayarak ret etmişti. Ve karşısında, ve karşısında yıllar önce onu aldatan Nazlı Gül'ünü görmüştü. O an sanki üstünden bir tren geçmiş gibiydi. Bir insanın damarlarındaki kanı donar mı hiç? Onunkisi donmuştu işte. Nazlı Gül'ü, serseriyi tanıyamamıştı bile. Karanlıkta kaybolup gitmişlerdi. Sadece uzaktan ayak sesleri geliyordu. Serseri yine yalnız ve yine onsuz kalmıştı. Arkalarından koşmak istedi. Sarılıp boynuna koklamak istedi. Yıllardır biriktirdiği hasreti bir an olsun dindirmek istedi. Fakat utandı, çekindi. Çünkü o bir serseriydi. Gecenin karanlığına bir güneş gibi doğan Nazlı Gülü bir daha doğmamak üzere ebediyen batmıştı. Hava soğudu mu ne? Serseri titremeye başladı. Yıldızlar kayboldu. Siyah bulutlar sardı gökyüzünü. Şimşekler çaktı. Yağma bebe yağmur, yağma. Serserinin biriktirdiği sigara izmaritleri ıslanacak şimdi. Yıllar sonra gelen bu tesadüf serseriyi bir an olsun mutlu etmişti. Yağmura aldırış etmeden tekrar banka uzandı. Bir daha uyanmamak üzere son nefesini verip ebedi uykuya daldı.
Sabah olduğunda serserinin üstüne gazete sayfalarını örtmüşlerdi ve bir tesadüf. Nazlı Gül'ü ve çocuğu oradan geçiyordu. Çocuk serserinin elindeki resmi görmüştü. Annesine bu serseri abinin kim olduğunu sorunca Nazlıgül titrek adımlarla serseriye yaklaşıp gazete kağıdını kaldırıp yüzüne baktı. Serseri gözleri açık ölmüştü. Sanki son kez Nazlıgül'üne bakar gibiydi. Ve Nazlıgül'ü onu artık tanımıştı bu defa. Çocuğunun yanına gelip saçlarını okşadı. Gözlerinden birkaç damla yaş aktı. Ve çocuğuna sarılıp, "Bak çocuğum, iyi bak. Bu serseri işte benim eserim. Biliyor musun?"